Merhaba genç büyücüler. İkinci sınıfın ilk büyü dersine hoş geldiniz. Dün maalesef hastaydım. Hala sesim yerine gelmedi. <clears throat> Anca bugün çekebiliyorum. Ben bugün bu dersi verdiğim için antik yapılar dersimiz maalesef bugün gelemiyor. O da yarın gelmiş olacak, cumartesi günü. Normalde sadece pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma derslerimiz var. Cumartesi, pazar günlerimiz boş. Ama bu hafta bir istisnamız olacak ve cumartesi günü antik yapılar dersimiz gelmiş olacak Buse profesörle. Hadi derse geçelim. Bugünkü dersimizde büyülü nesne türlerini ve bunları yapmak için kullanılan büyüleri öğreneceğiz. Hemen hemen tüm büyülü nesnelerin diğer öğelerle ortak özellikleri vardır. Ama aynı zamanda her ögenin benzersiz kendilerine ait özellikleri de vardır. Mesela uçan süpürge ve uçan halı aynı işleve sahiptir. Bu işlev sürücüyü uçarak bir yerden başka yere taşımaktır. Ama mesela süpürgeler çok daha yükseklerde yol alır. Hızlıdır ve keskin dönüşler yapabilir. Öte yandan halı mesela daha çok kişiye hizmet verir. Ama daha yavaştır ve keskin dönüşler yapamaz ve alçakta uçar. Her ikisi de büyülü uçuş araçlarıdır ama her biri çok farklı amaçlara hizmet eder. Şimdi formlara giriş yapacağız. Peki form tam olarak ne demek? Büyücüler sadece bir sürü malzemeyi bir araya getirip bir ortaya çıkartmazlar. Büyünün ortaya çıkması için onu bir hayli işlemek ve üzerine uğraşmak gerekir. Aynı zamanda başka bir büyüyle desteklemek. Süpürge ve halı ile ilgili verdiğimiz örnek formların nasıl çalıştığını gösterir. Hem süpürge çubuğu hem de sihirli halı aynı formları farklı şekillerde kullanır. Form bir büyü paketidir. Halının hareket formunu kullandığımı söylediğimde o paketin içindeki büyülerden birini veya birkaçını kullandığımı söylemiş oluyorum aslında. Büyü sadece nesnelere bir dizi söz söylenerek yapılmaz. Sıradan, büyülü olmayan nesnelere yapılan büyüler genellikle çok uzun sürmez ve büyü daha zayıf olur. Büyülü malzemeleri daha çok tercih ederiz ama sıradan malzemelere göre daha pahalıdırlar. Büyülü malzemeyi kullanmanın avantajlarından birisi de uzun ömürlü olmaları. Büyülü malzemelerden yapılmış bir eşya üzerindeki büyüyü daha iyi korur. Şimdi yüzeysel obje büyülerine bakalım. İkinci sınıfın ilk büyüleri geliyor ve ilk dersimizde bir sürü büyü öğreneceğiz. Biliyorsunuz büyü işi pratik gerektiren bir iştir. O yüzden büyülerimizin sözlerini, nasıl yapıldığını, iradesini, hareketini, konsantrasyonunu iyi öğrenmeliyiz ve çok pratik yapmalıyız. İlk büyümüz sertleştirme büyüsü. Sertleştirme büyüsü hedeflenen cismi taş kadar sert yapar. Zaten taş kadar sert olan bir yüzeye döküldüğünde ise hiç etki göstermez. Sertleştirme büyüsü yumuşatma büyüsüyle zıt olarak çalışır. Bu büyüden etkilenen bir nesne vurulduğunda ya da bir hasar aldığında taş gibi kırılmaz, parçalanmaz. Normalde nasıl tepki veriyorsa onun aynısını vermeye devam eder ama daha az bir etkiyle. Örnek verecek olursak mesela perdeye sertleştirme büyüsü yaparsak perdeye çekiçle vurduğumuzda parçalanmak yerine dalgalanır. Evet, sertleştirme büyümüz Duro ve değnek hareketimiz havaya çizdiğimiz D harfi. Hadi yapalım. Duro, Duro, Duro. Sertleştirme büyüsü için gereken konsantrasyon miktarımızsa orta derece. Şimdi sıra ağırlık azaltma büyüsünde. Adından da anlaşılacağı üzere ağırlık azaltma büyüsü hedeflenen nesneyi ya da içeriği son derece hafif yapar. Ağırlık azaltma büyüsü ise Relevo'dur. Değnek hareketi ise 8 şeklindedir.
Rillevo, Rillevo, Rillevo. Sırada su itici büyü var. Su itici büyüsü hedeflenen nesnenin yağmur, su, kar gibi hava koşullarına karşı dirençli olmasını sağlar. Büyü nesnenin yüzeyine yakın bir bariyer oluşturur ve su nesnenin üzerine yapışmak yerine bariyerden akar. Su itici büyü ise Impervius'tur. Asa hareketimiz ise 4 şeklinde. Impervius, Impervius, Impervius. Ve sıra son büyümüzde. Bu derste tam 4 tane büyü öğrenmiş olacağız. Son büyümüz ise etkiyi yok eden büyü. Aslında çok ilginç bir büyü. Çünkü diğer gösterdiğim 3 büyü ve çok daha fazlasını artık kullanmak istemiyorsak, onun sona ermesini istiyorsak bu büyüyü kullanıyoruz. Evet, büyüyü büyüyle sona erdiriyoruz. Büyümüzün adı Finite ve değnek hareketimiz ise bir daire. Finite, Finite, Finite. Konsantrasyonumuzsa neyi iptal ettiğimize göre değişir. Eğer çok güçlü bir nesnenin etkisini yok ediyorsak konsantrasyonumuz çok güçlü olmalı. Eğer basit bir büyüyü bozmak istiyorsak da konsantrasyonumuz orta derece olmalıdır. Evet, 2. sınıfın ilk büyü dersi sona erdi. Quiziniz açıklamalar kısmında. Unutmayın, quiz gerçekten çok önemli. Çünkü yıl sonunda kendi binanızın kazanıp kazanmayacağını quizlerinizdeki sonuçlar belirleyecek. Bu yüzden umarım videoyu dikkatli dinlemişsinizdir, notlarınızı almışsınızdır ve pratik yapmayı unutmayın ve quiz çözmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, hoşçakalın.